Evet, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte DBD Mobile'a gelmiş güncellemeler hakkında konuşacağız. Level sistemiyle bazı ilgili gelişmeler var ve yeni gelmiş tabii ki de Treasure ile ilgili konuşacağız ve bazı ayarlarla ilgili. Konuya geçmeden önce şunu söyleyeyim sizlere. Discord sunucusu açtık arkadaşlar. İsterseniz açıklamalar kısmında bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Oradaki Discord sunucusunda da oyunla ilgili birçok bilgileri paylaşacağız. Şimdi bakalım, en iyi ayarlardan bahsediyor ettim sizlere. Şu an optimizasyonla ilgili patch notlar geldi. Peki bu patch notlar nedir? Ne yapsak daha iyi optimize bir oyun elde edebiliriz? Daha iyi oyun deneyimi yaşayabiliriz. Sol alttaki kenarda gördüğünüz ayarlar kısmına giriyoruz. Settings'e, burada grafiklerden işte grafikleri bu şekilde ayarlarsanız daha optimize bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. Neden Ultra'da oynamanızı önermiyorum? Telefonunuz çok güçlü bile olabilir. Ancak oyunun kendisi çok fazla optimize olmadığı için hani yeni kozmetikler geliyor, skinler geliyor. Bu yüzden çok fazla optimizasyon elde edemezsiniz ki ben de bu ayarlarda oynuyorum arkadaşlar. Yeni gelmiş level sistemi var. Karakter seçme ekranından hadi girelim bakalım. Burada birçoğu materyaller falan var. İşte bu materyallerle biz gelişme yapacağız. Şurada gördüğünüz consume materyaller vasıtasıyla yapacağız. Ki eski versiyondan çok fazla farkı yok. Sadece işte şartlarınız varsa mavi kristalleriniz, onlarla da veya Aurixellerle de işte buradaki gördüğünüz seviyeyi ya da prestij yapacaksanız prestiji bunun vasıtasıyla da yapabilirsiniz. Peki materyalleri nereden elde ediyoruz? Kan puanlarımızı buradan satın alarak yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir materyal bulunmakta. Şimdi Entities Treasure'a bakalım. Burada gördüğünüz gibi Spirit bu Aurix'lerle satılıyor tabii ki. Burada ise işte Sinister Stone'la buradakileri açabilirsiniz. Arkadaşlar, Sinister Stone'umu şu anda ben saklıyorum, bekletiyorum. Daha iyi skinler geldiği zaman alacağım ve açılış videosu da gelecektir. Merak etmeyiniz. Zarina ve işte Deathslinger'a geliyor. Bu karakterleri hiç sevmem. Zaten Zarina içinde bir Platinum skinim var ve onu da oynamayı istemiyorum. Etkinlikler geldi. Escaping the Trial. İşte buradaki etkinlik görevlerini geçerek ödüller alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda da yenilenmiş durumda. Burada da oy verme. İşte oy veriyorsunuz. Yıl dönümü olacak Dead by Daylight Mobile'ın ve yıl dönümünde muhtemelen Chucky gelecektir. Buradaki gördüğünüz skinleri muhtemelen bedava da verebilir. İşte bilmiyorum. En çok oy hangisine verilirse o geri dönecek. Bence dönmez. NetEase Games paraya çok önem veren bir firma. Behavior Interactive'in aksine.
Daha sonra ise işte Daily Login'i biliyorsunuz zaten. Bloodhound işte iki kat daha fazla camp point kazanıyorsunuz ve bunu All Survivor'da yapıyorsunuz. Çünkü All Survivor etkinliği geldi ve Survivor'ların fiyatı neredeyse yarı fiyatına düştü. İşte eğer ki isterseniz buradan birilerine hediye edebilirsiniz. Etmiyorsanız kendiniz de alabilirsiniz. Öneririm, almanız çok önemli olabilir. Oyunla ilgili çok fazla sorular varsa sorabilirsiniz her birini ve bundan sonraki gameplaylerimiz de arkadaşlar yorumlu bir şekilde olacak. Perkleri, add-on'ları işte her birini anlatarak oynayacağım. Perklerle oynadığınız zaman oyun daha çok keyifli geçiyor. Perklerle oynamadığınız zaman o kadar da keyifli olmayacak. Bunların her birini sizlere yavaş yavaş anlatacağım. Çünkü rehber videoları çok fazla izleniyor. Bu ayrı bir konu zaten. İzleniyorken de daha iyi bir bilgi aktarımı yapmamız lazım ki bu önceden planlanmış bir durumda olmak zorunda ki ben yanlış bilgi vermeyeyim. Şimdi başka bir görevimiz var mı? Yok. Bu arada bunu toplayalım. İşte Rift görevlerini biliyorsunuz zaten. Daily yani görevlerimiz var. Daha farklı işte ayarlarımız. Bu arada bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Oyun joystick destekliyor ve ben joystick destekleyebilecek bir joystick bulduktan sonra işte oyunu joystick'ten oynayacağım. Ve nasıl bağlanırla ilgili de sizlere bununla ilgili birçoğu info vereceğim. Merak etmeyiniz. Umarım keyif almışsınızdır. <laughs> Video bu arada çok kısa olacak. Yani benim bir küçük işlerim olduğu için. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Bir de hatırlatma yapayım. Discord sunucumuz var ki alt kısımda Instagram hesabı da var. Oradan da bana destek olabilirsiniz. Umarım keyif aldınız. Almadıysanız da <laughs> yorumlarda belirtirsiniz. Ve soracağınız sorular varsa bunları da belirtmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.